Stand back, damn it! Here goes.
Dinamitleri koydu ve ateş etti. Kapı açıldı. Her ne kadar böyle açılmasını beklemesem de. Kanka burada olması gerektiği gibi davran.
Come on, boy!
Kızı kaçırmışlardı ya.
Poor girl's barely alive.
Kızı aldık, dışarı çıkıyoruz.
Right, let's see if we can all get out of here in one piece.
Bakalım hepimiz sağlam çıkabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Şu bir, şu iki. Var mı arttıran? La bir kişi daha göreydim bari ya. Yanlış tuşa bastım. Oğlum telefondan canlı yayın açmışım, gelmişsin arıyorsun. Ya niye susturuyorsun?
You're gonna be muerto!
Şimdi beni arıyor. Ben çocuğa nasıl diyeyim?
Spot here. Yeah. Come on, this is our chance.
Susturdum. Hadi şimdi çocuğa açıklama yap bakayım, nasıl açıklama yapacağım.
Looks like Carlos left us some horses. Come on.
Görünüşe göre Carlos bize at bırakmış. Ata bin. Ben kendi atımdan başkasını bilmem. Atım geri gel. Gelmiyor atım. Bu arada bu bizim ata benziyor da neyse. Sen susturmasını geri açmadın mı?
Let's go before any more of them show up.
Daha fazla gelmeden gidelim. Gelirsen gideriz. Adamın at sürüşe bak.
Here comes more.
Tam susturmasını geri aç onu. Şurada birini gördüm.
<clears throat> Yayını telefondan kontrol ediyorum ve buradan kontrol etmesi daha zor.
Come on, come on!
Zaten 4 tane mesaj görüyorum. Ölmedi büyük ihtimal o adam. Şimdi öldü. Bizim atmış bu. Ben de diyorum bu ne yapıyor? <laughs> Neyse bir şey demeyeceğim. Gördüğün gibi burada yaptıklarını görmüyorum. Haber verirsen sevinirim.
Come on now! Stop that!
İşte bu yüzden yetki verirken dikkat ediyorum. Sadece susturma etkisi veriyorum.
You're all dead, amigo!
Ya da haber ver diyorum.
Come on! My Lord. Damn, where the hell is Carlos? I thought he was meeting us here.
Carlos'un burada olması gerekiyor dedi.
I hope he's coming. I don't want to wait longer than we need.
Fazla beklemek istemiyormuş. Erken gelir umarım dedi.
Yeah!
Carlos'u bekle. Carlos şimdi birileriyle tutsak olarak gelirse şaşırmam.
There he is. Talk about cutting it fine.
Bana mı demeden yazdın? Telefondan yayın açtım hatırlatayım. Bakamam hiçbir şeye.
Luisa, gracias a Dios.
Thank you for saving me. You're good men. Friends of the people of this land.
Was someone named Javier Escuella one of the men holding you?
Javier miydi seni tutan adamlardan biri?
No, I don't know.
Hayır, bilmiyorum, sanmıyorum.
I don't think so. But I remember that name from prison. Bad people spoke of him.
I told you, John, he's still in Mexico.
Okay, then. I guess we'll keep looking.
Yeah.
Kadını veriyoruz. Götürün. Kurtardık, al senin olsun.